Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala eşrefil enbiya ve hatimin nebiyyin nebiyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Arkadaşlar, bugün sizlere Diyanet hocalarından bir hocanın zikretmiş olduğu bir fetvayı red olarak yapmaya çalışacağız. O fetvada her şeyden önce Servet ne diyor? Başla bakalım.
Şefaat ya Resulallah demek yanlış değil midir demiş. Allah'ım bizi peygamberimizin şefaatine nail eyle demek daha doğru olmaz mı diye not etmiş.
Bir insan Allah'ım bizi Peygamber Efendimizin şefaatine nail eyle diyebileceği gibi şefaat ya Resulallah da diyebilir.
Tayyip. Arkadaşlar bakın bu fetvada bu kişi diyor ki, soruluyor şefaat ya Resulallah, Resulullah selam öldükten sonra denilebilir mi konusu olarak soruluyor arkadaşlar. Her şeyden önce o kişi diyor ki evet caizdir. Tayyip. Onun sözüne baktığımızda, bu kişinin sözüne baktığımızda kitap ve sünnetten bir delil görüyor muyuz arkadaşlar? Yani bu fetvayı bir delile, yani Allah'ın bir ayetine veyahut da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir sünnetine, en azından alimlerin, geçmiş olan alimlerin bir fetvasına dayandırıyor mu? Hayır. Tayyip, dayandırıyor mu? Hayır. Arkadaşlar, her şeyden önce şu ilkeyi ve şu kuralı bilmemiz gerekir. O kural nedir? İnnel ibadat tevkifiyetun. Başka bir terimle ve başka bir cümleyle birlikte el asıl fil ibadat et-tevkif. Tayyip. Yani ibadetlerin aslı arkadaşlar, yani bir şeye bir ibadet denilmez ta ki kitap ve sünnetten illaki bir delil getirilmesi gerekir. Bakın bu kaideyi, bu ilkeyi kim söylemiştir? Hangi alimler söylemiştir? Eş-Şatibi fil İ'tisam kitabında. Aynı şekilde İbn Hacer fil Feth'el Bari aynı şekilde bu kaideyi İmam Şafii'ye nispet etmiştir. Aynı şekilde İbn Dakik'il İd Maliki alimlerinden, hiç şüphesiz ki evet Maliki alimlerinden bu kaideyi zikir etmiştir. Aynı şekilde arkadaşlar bakın Hanefi alimlerinden büyük alim İmam Es-Serhasi, İmam Serhasi fi kitabihi Usulü Serhasi de bu kaideyi zikretmiştir. Demiştir ki ve la medhale lirra'i fi marifeti ma huve ta'atun lillahi azze ve celle ve lihâzâ la yecuz isbâti asl ibade birra'i. Yani ibadet akılla veyahut da beynin güzelleştirilmesiyle, hislerle, duygularla demek istiyor. İspat edilmez arkadaşlar. Aynı şekilde Nesefi, büyük Hanefi alimlerinden bu kaideyi zikretmiştir. Yani kaide nedir? İlke nedir? Arkadaşlar barakallahu fikum. Evet, ibadetler ancak ve ancak kitap ve sünnetin delilleriyle ispat edilir. Akılla, güzellikle, duyguyla, töreyle, gelenekle ibadet ispat edilmez arkadaşlar. Tamam. Bu kaideyi anladıktan sonra o zaman ikinci merhaleye geliyoruz. Diyoruz ki bu kaidenin delili nedir? Yani şefaat ya Resulallah dememiz için illaki bir delil getirmek gerekirmiş. Bu kaideden anladığımız kadarıyla. Çünkü biz de burada bir ibadeti ispat ediyoruz. Tabii. Ve bu kaidenin, zikretmiş olduğumuz kaidenin delili nedir? Resulullah diyor ki kim ki bizim işimizde olmayan bir işi yapar ise men ahdese fi emrina ma leyse min fevaret. Kim ki bizim işimizde olmayan bir işi çıkartır ise o iş ondan kabul olmaz. Ve fi rivaye men amile amelen leyse aleyhi emruna fevaret. Ve Allah Azze ve Celle ikincisi olarak diyor ki bu kaide, yani bu kaidenin delili. Allah Azze ve Celle diyor ki el yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekum el İslam'e raditu lekum el İslam'e dina. Yani din arkadaşlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölmeden önce tamamlanmıştır. Yani dinde ne fazlalık ne eksiklik girdirilir arkadaşlar. Bundan dolayı İmam Malik rahimehullahu teala kema zekerahu İmam Şatibi fil İ'tisam kitabında arkadaşlar. Diyor ki kim ki İslam dininde bir bid'at çıkartırsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öldükten sonra ne zannetmiştir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi getirdiği risaleye ihanet etmiştir, zannetmiştir diyor. Çünkü Allah azze ve Celle diyor ki el yevme ekmeltu lekum dinekum. Diyor ki İmam Malik kim ki? Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neyle ittiham ediyor? Hainlikle, haşa ve kella. Hainlikle ittiham ediyor. Kim ittiham ediyor arkadaşlar? Ya dinde bir eksiklik ya da dinde bir fazlalık getiren kişi için. Yani bu ittiham istese de ve istemese de onun için oluyor. O yüzden dolayı İmam Malik rahimehullah teala diyor ki o gün din olmayan bugün din olmaz. Tayyip o gün din olmayan bugün din olmaz. Aynı şekilde üçüncüsü olarak Ebi Zer hadisinde geldiği kadarıyla o hadisi İmam Tabarani Fil Kebir kitabında çıkarttığı kadarıyla Hasan-ı Şeyh Elbani rahimehullah teala diyor ki Ebi Zer radıyallahu teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennete hangi işler yani yakınlaştırıyor ise onların hepsini bize öğretti. Ve cehennemden hangi işler bizi uzaklaştırıyorsa bütün o işleri bize öğretti diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ha o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaat ya Resulallah. Gelecek biraz sonra. Şefaat ya Resulallah bizlere demeyi öldükten sonra öğretti mi öğretmedi mi? Ha? Öğretti mi öğretmedi mi? Yani ben öldükten sonra dedi mi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Ebu Zer hadisinde geldiği kadarıyla diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizlere cennete yakınlaştıran bütün her şeyi öğretti ve cennetten uzaklaştıran, cehennemden uzaklaştıran, cehennemden uzaklaştıran bütün her şeyi öğretti. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaat ya Resulallah demeyi de öğretmesi lazımdır bu ibadet ise. Tayyip, bu ibadet ise ve görüyoruz ki arkadaşlar, evet, hayır. Görüyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bu bizlere öğretilmedi.
Ve bizler bu kişiyle, bu Diyanet hocasıyla ve bizim tarafımızla, yani ehl-i sünnet ve cemaat tarafıyla onların tarafı arasında ne diyoruz? Gelin kitap ve sünnete. Bizler şu anda sizlerle birlikte ihtilaftayız. Tayyip, bu konuda şefaat ya Resulallah denilmez diyoruz. Sizler diyorsunuz ki denilir diyorsunuz. Diyoruz ki o zaman Allah Azze ve Celle ne diyor? وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. Diyoruz ki o zaman Allah Azze ve Celle ne diyor? Yani sizler Resulullah Aleyhisselam bir işi hüküm ettiği, söylediği zaman o hükmü alın. Tamam. Bizler diyoruz ki sizlerle bizler ihtilaf konusundayız. Ve o zaman kitap ve sünnete dönelim. Resulullah Aleyhisselam bu konuda ne hüküm etmiş ise onu alalım. Gördüğümüz kadarıyla Resulullah Aleyhisselam bu konuda hiçbir şey demiyor arkadaşlar. Hiçbir şey demiyor. Yani demiyor ki Resulullah Aleyhisselam bizlere veyahut da yapıyor mu ki Resulullah Aleyhisselam veyahut da bizlere öğretiyor mu ki veyahut da bir sahabeye öğretiyor mu ki bunu deyin diye ben öldükten sonra. Hayır arkadaşlar. Barakallahu fikum. Bu aynı şekilde İbn Mes'ud radıyallahu teala diyor ki ittebi'u ve la tebtedi'u. Yani tabi olunuz. İbn Mes'ud, Abdullah İbn Mes'ud tabi olunuz. Yani bid'at getirmeyiniz, yeni işler getirmeyiniz. Fakat kufitum, yani delil olarak sizlere kitap ve sünnet yeter. İnsanların akılları ve güzelleştirdikleri fikirleri veyahut da duyguları hayır. Bırakın kitap ve sünneti alın. Aleykum bil emril asik. Yani Resulullah Aleyhisselam zamanındaki dini alın diyor. Tamam? Ve evet arkadaşlar diğer yönden sahabilere dönüyoruz. Bakın dikkat edin, sahabilere dönüyoruz. Yani sahabiler ya şefaat ya Resulallah dedi mi? Veyahut da sahabelerden birisi İbn Mesud, Ömer bin Hattab, Osman bin Affan radıyallahu teala onu bizlere öğretti mi? Tabi hayır arkadaşlar, böyle bir olay yok. Ne var? Bilakis ne var? Enes bin Malik'in rivayetinde geldiği kadarıyla, İmam Buhari'nin çıkarttığı kadarıyla, Ömer bin Hattab zamanında, halife zamanında, Ömer bin Hattab'ın hilafeti zamanında, evet arkadaşlar, kuraklık oluyor. Ve Ömer bin Hattab Resulullah Aleyhisselam'ın veyahut da sahabelerle birlikte kabrine gidip de şefaat ya Resulallah, bizler kuraklıktayız, bizlere dua et, bizlere şöyle yap, bizlere yardım et demiyor. Abbas bin Abdülmuttalib'e gidiyor Resulullah Aleyhisselam'ın amcasına ve ondan yağmur duası istiyor arkadaşlar. Tayyip. Diyor ki bizler Resulullah Aleyhisselam zamanında kuraklık olduğu takdirde bizler Resulullah Aleyhisselam'a gidiyorduk. Ama şu anda Resulullah Aleyhisselam yok. Şu anda Resulullah Aleyhisselam yok. O zaman Abbas İbni onun amcasına gidiyoruz ve dua istiyoruz diyor. Anlaşıldı? Ve bu yüzden dolayı arkadaşlar ne diyor Huzeyfetül Yemen radıyallahu teala anhu? Kullu ibade lem yeteabbedeha ashabu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fela ta'buduha. Huzeyfet İbni Yemen diyor ki o zaman Sahabiler zamanında ibadet olmayan iş bu zamanda ibadet olmayacaktır diyor. Sahabiler şefaat ya Resulallah dememişse sen niye diyorsun? Sen daha mı zekisin? Daha mı akıllısın? Daha mı güçlü imanın var? İbn-i Kesir rahimehullahu teala diyor ki arkadaşlar, bakın dikkat edin. Ehl-i sünnet ve cemaatin itikadından bir itikattır ki herhangi bir fiil veyahut da bir söz sahabiler zamanında sabit değil, onlardan gelmemiş ise ve o yapılırsa din konusunda arkadaşlar o bid'attır. Ha, bu açık. İbn-i Kesir'in tefsirinde arkadaşlar açık. Barakallahu fikum. Tayyip. Diyor ki evet o bid'attır. Çünkü sahabiler bizlere hiçbir şey din konusunda komadılar. Her şeyi öğrettiler. O iş şefaat ya Resulallah mesela arkadaşlar hayır olsaydı sahabiler bizlere aktarırdı ve söylerdi ve bunu dememizi bizlere zikir ederlerdi. Anlaşıldı arkadaşlar barakallahu fikum. Ama şefaat ya Resulallah şirk arkadaşlar. Biraz sonra gelecek. Tamam. Ha, devam et Servet.
Bir insan Allah'ım bizi Peygamber Efendimizin şefaatine nail eyle diyebileceği gibi şefaat ya Resulallah da diyebilir.
Bakın arkadaşlar hasbuk. Bakın ya Allah. Burada kime dönüyoruz? Birinci paragraf doğru. Kime dönüyoruz? Allah Azze ve Celle'den istiyoruz. Tamam. Çünkü ve kâle rabbukum ud'ûne estecib lekum diyor Allah Azze ve Celle. Yani bana dua edin ben sizlere vereceğim diyor. Bizler de şu duayı isteyebilir miyiz? Ya Allah, ey Allah'ım, ey Rabbim bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaatini nail et. Hiç şüphesiz ki diyebiliriz. Barakallahu fikum. Hiç şüphesiz ki diyebiliriz. Bunda bu paragrafta bir şey yok. Onlarla ihtilaf noktamız arkadaşlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öldükten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şefaat ya Resulallah diye yardım konusu arkadaşlar. Talep isteme konusu arkadaşlar. Tayyip devam et.
Şefaat ya Resulallah demek Peygamber Efendimiz'i haşa ilahlaştırmak değildir.
Arkadaşlar bakın diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ilahlaştırmak değildir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i Rab konusuna koymak değildir. Tayyip. Yani şirk yalnızca ne olarak görüyorlar arkadaşlar? Tevhid-i rububiyeti olarak görüyorlar. Dikkat edin. Hayır arkadaşlar. Kureyş kafirleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ilah olmadığını biliyorlar. Ve Kureyş kafirleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkadaşlar bir Rab, bir ilah olmadığını, İsa aleyhisselam gibi Hristiyanların itikatı olmadıklarını biliyorlardı. Çünkü onlar Kureyş kafirleri Müslümanlar gibi. Tabii Müslümanlar gibi tevhid-i rububiyeti bilip diyorlardı ki ve le in se'eltehum men halakas semavati vel ard ve sahharaş şemse vel kamer le yekulunna Allah. Tayyip Ankebut suresinde olduğu kadarıyla arkadaşlar diyorlardı ki onlara sorarsan, yani Kureyş kafirlerine, Müslümanlar arasında bir fark var mı? Hayır. Sorarsan gökyüzünü, ve yeryüzünü ve hiç şüphesiz ki bu dünyayı, bu kevni, bu güneşi, bu ayı yaratan kimdir diye sorarsan onlar diyeceklerdi ki evet Allahu Azze ve Celle. Kul limenil ardu ve men fiha in kuntum ta'lemun seyekuluna lillah kul efela tezekkerun kul men rabbus semavati seb'i ve rabbul arşil azim seyekuluna lillah kul efela tettekun kul men biyedihi melekutu kulli şey ve huve yucir ve la yucar aleyh. Yani o imdat. İmdat edilene imdat eder. O verir. O yardım isteyene yardım eder. La yucaru aleyh in kuntum ta'lemun seyekuluna lillah. Kureyş kafirleri diyorlar ki evet. Yedi göklerin sahipleri Allahu Azze ve Celle'dir. Allah Azze ve Celle hiç kimseye yardım edemez. Allah Azze ve Celle insanlara yardım eder. Onların imdatlarına koşar diyorlardı. Müminun suresi. Hayır. Yani onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ilahlaştırıyorlar mıydı? Hayır. Barakallahu fikum. Ve döndükleri ilahları ilahlaştırıyorlar mıydı? Hayır. Bakın dikkat edin. Döndükleri ilahları ne diyorlardı? Ve yabudûne min dûnillâh mâ lâ yadurruhum ve lâ yenfa'uhum. Bizler biliyoruz onların bizlere bir zararı bir faydası olamaz Allah istemediği takdirde. Ama bizler niçin onlara dönüyoruz? Bizler için Allah katında şefaatçi olmaları için dönüyoruz diyorlar Kureyş kafirleri. O zaman onlarla bizim aramızdaki fark ne? Yani bizler diyoruz ki şefaat ya Resulallah. Onlar diyor ki yani şefaat ya fulan ya allan. Bizler de diyorlar ki bizler onlarda ilahlık gütmüyoruz. Biliyoruz onlar zarar veyahut da fayda veremezler Allah Azze ve Celle istemediği takdirde, ama onlara dönüyoruz ki onlar bizleri Allah'a yakınlaştırsın. Ve yekulûne haulâi şufa'una indallah. Anlaşıldı arkadaşlar? Barakallahu fikum. Evet, evet, evet. Dikkat edin. İlahlaştırma meselesi diye bir olay yok arkadaşlar. Yani Kureyş kafirlerinde ilahlaştırma denen bir olay yok. Buna rağmen hiç şüphesiz ki evet. Onlar biliyorlar bu olayı. Biliyorlar Resulullah Aleyhisselam'ın ilah olmadığını ama buna rağmen şirk koşuyorlar arkadaşlar. Dikkat edin. Buna rağmen aynı şekilde putlarına dönerken, ilahlarına dönerken, arkadaşlar salih olan evvelilerine dönerken ne yapıyorlar arkadaşlar? Ha? Ne yapıyorlar? Onlarda ilahlık itikadı var mı? Hayır arkadaşlar. Ne itikadı var? İşte bu kişilerin dediği gibi arkadaşlar barakallahu fikum. Evet, yalnızca yardım etsin. Yalnızca bizleri Allah'a ulaştırsın konusu var. Ha, devam et.
Bazı ileri zekalılar, öyle <laughs> diyelim, bazı ileri zekalılar diyor ki bu bir şirktir.
Bakın arkadaşlar, ileri zeka diyor, yani din konusunda zeka konusunu karıştırıyor arkadaşlar. Bakın bu kişi zeka konusunu karıştırıyor. Arkadaşlar dinle zeka arasında bir çarpışma olursa aslen din her zaman öncelikli gelir arkadaşlar. Barakallahu fikum. Din akıldan, ileri veyahut da geri zekalı işten ibaret değildir arkadaşlar. Dinin bu ölçüsü bu şekilde yoktur arkadaşlar. Bu yüzden dolayı ne diyor Ali ibn Ebi Talib? Diyor ki din akıl olsaydı, yani ileri zekalılık veyahut da geri zekalılık konusu olsaydı, akılla olsaydı hiç şüphesiz ki evet mestin üzerine mest yapacağımızı altına yapardık. Altına mest çekmemiz lazımdı diyor. Tamam arkadaşlar? Aynı şekilde Allah Azze ve Celle ne diyor? İttebi'u ma unzile ileykum min rabbikum ve la tettebi'u min duni evliya kalilen ma tezekkerun. Yani Allah Azze ve Celle bizden aklımıza uymamızı değil, kitap ve sünnete uymamızı istiyor arkadaşlar. İttebi'u ma unzile ileykum min rabbikum ve la tettebi'u min duni evliya kalilen ma tezekkerun. Allah Azze ve Celle bizden akıl mı istiyor yoksa kitap ve sünnete uymamızı mı istiyor arkadaşlar? Aynı şekilde Ebu Muzaffer Sem'ani'den geldiği kadarıyla El-İntisar li Ashab-ül Hadis kitabında diyor ki İmam Senani, ehli bid'atla ehli sünnet arasındaki fark, ehli bid'at akıllı öncelendirirler. Ama ehli sünnet hiç şüphesiz ki nakılı, yani hiç şüphesiz delilleri öncelendirirler. Delilleri her zaman takdim edip ön safa koyarlar diyor. Dikkat edin arkadaşlar. Bu yüzden dolayı bir kural var arkadaşlar. Din akılla veyahut da duyguyla değil, din Allah'ın şeriatta getirdiği emir ve yasaklarına tabi olmakladır arkadaşlar. Barakallahu. Dikkat edin. Tamam mı? Devam et.
Bazı ileri zekalılar öyle <laughs> diyelim. Bazı ileri zekalılar diyor ki bu bir şirktir. Neden? Efendim her şey Allah'tan istenir. Şefaat ya Resulallah dediğin zaman
Hasbuk arkadaşlar. Hasbuk, evet, her şey Allah'tan istenir. Çünkü Allah Azze ve Celle ne diyor arkadaşlar? Kul lillahi şefaatu cemia. Tabii yani Allah Azze ve Celle diyor ki şefaatin bütün çeşitleri benim altımdadır. Benim elimin altındadır. Kimse izinsiz. Tabii veyahut da ben izin vermeden barakallahu fikum hareket edemez. Tabii şefaati kul lillahi şefaatu cemia. Şefaat benim mülkümdür. İstediğim zaman istediğim kişiye veririm. O yüzden dolayı benden isteyin. İzâ se'elte fes'elillah. İbn Abbas'a öğretiyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tayyip. Ve iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnızca sana tapıyoruz, yalnızca senden yardım diliyoruz. O zaman şefaat de yalnızca Allah Azze ve Celle'den dilenir arkadaşlar. Devam et.
her şey Allah'tan istenir. Şefaat ya Resulallah dediğin zaman ya Resulallah bana şefaat et. Öyle demeyeceksin. Ne diyeceksin? Efendim Peygamberimizin şefaatine nail eyle.
Bir Müslüman Allah'ın varlığını bilmiyor mu? Biliyor. Allah'ın birliğini bilmiyor mu?
Biliyor.
Biliyor. Şefaat ya Resulallah derken Peygamberimizin Allah'ın bir Resulü olduğunu, bir ilah olmadığını, Peygamberimizin bir ilah olmadığını bilmiyor mu?
Biliyor.
Biliyor. Biz Hazreti İsa gibi onu Hristiyanların yaptığı gibi Peygamber Efendimiz'i ilah mı edindik? Hayır. Ya da Musevilerin yaptığı gibi Cenab-ı Allah'ı bir insan yerine koyup o şekilde mi ibadet ediyoruz? Hayır.
Hasbuk, hasbuk. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Bir insanın bir ibadette güzel kastı olması yetmez arkadaşlar. Yani bir insanın güzel kastı olması, ben aslen bu olaydan şirk dilemiyorum veyahut da bu olayda küfür işlemiyorum ve bu olayda niyetim güzel, kastım, hedefim iyi, ancak bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevgisi için yapıyorum demesi hiç şüphesiz ki arkadaşlar makbul değildir Allah katında arkadaşlar. Allah katında bu kişinin yalnızca bu olayı hüsnü kastı o ibadetin kabul edeceği manasına gelmez. O ibadetin doğru bir ibadet olduğu manasına gelmez. Niyetler ibadeti hiç şüphesiz ki doğrulamaz. Kitap ve sünnet ibadeti doğrular. Bu yüzden dolayı birincisi olarak arkadaşlar bakın dikkat edin bu kaideye, yani yalnızca hüsnü kast, iyi kastlı olman, iyi niyetli olman, saf niyetli olman o işi ibadet yapmaz, o ibadeti güzelleştirmez, o ibadetin Allah katında makbul olduğunu göstermez arkadaşlar bu olay yalnızca. Bu yüzden dolayı dikkat edin. Birincisi olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir adam diyor ki maşaallahu şi'et. Yani sen ve Allah dilerse. Resulullah diyor ki senin niyetin iyi, aslan sen beni seviyorsun. Bu yüzden dolayı de. Hayır arkadaşlar. Resulullah diyor ki ecealteni lillahi nidden. Kul maşaallahu vahde. Hayır böyle bir şey deme. Tayyip sen beni Allah'a ortak mı koştun? De ki tek olarak Allah Azze ve Celle dilerse. Bakın Resulullah sallallahu öğretiyor. O adamın kastına bakıyor mu? O adamın kastı iyi ama Resulullah sallallahu buna rağmen hayır arkadaşlar. Mesela. İkincisi olarak arkadaşlar bakın Resulullah sallallahu hadisinde geldiği kadarıyla ne diyor? Bir kul ki bir kelime konuşuyor. O kelimenin yüzünden arkadaşlar barakallahu fikum. Evet. Cehennemin dibini boyluyor arkadaşlar. Tayyip. Cehennemin dibini boyluyor arkadaşlar bir kelime yüzünden. O kelimeye ki bakın la yulqi lehu balen, yani o kelimenin boyutunu düşünmüyor. Niyeti iyi olabilir, niyeti iyi olabilir ama burada niyetine bakılmıyor. Bakın dikkat edin arkadaşlar, kastına bakılmıyor. O kötü kelimeyi konuştuğu halde, arkadaşlar ne oluyor? İşte o kötü kelimenin yüzünden niyeti iyi olsa bile arkadaşlar ne oluyor? Bakın dikkat edin, işte azaplanıyor. Allah katından ikab alıyor arkadaşlar. Aynı şekilde Ebu Burda bakın. Ebu Burda sahabi radıyallahu teala anhu. Kurban bayramında namazdan önce kurbanını kesiyor. Bakın namazdan önce Kurban bayramında bayram namazından önce kurbanını kesiyor. Niye arkadaşlar?
Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelsin, sahabeler gelsin, yesinler, içsinler, rahatlasınlar. Bir de kurban kesmekle uğraşmasınlar. Onlar yorgunlar. Ben şu anda bayram namazından önce keseyim ki kurbanımı. Onlar barakallahu fikum evet rahatlasınlar. Kastı güzel. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e haber veriyor. Diyor ki Resulullah hayır. Bu bir kurban değil, bu bir et. Tabii yalnızca normal bir et. Bu yüzden dolayı İbn Hacer rahimehullahu teala fil Fethil Bari'de diyor ki bakın bu kıssadan ne istifade ediyoruz? Bir amelin niyeti sünnete uygun olmadığı takdirde onun kastı güzel olsa bile o amel kabul olunmaz diyor İbn Hacer rahimehullahu teala fil Fethil Bari'de bu kıssanın arkadaşlar evet şerhinde. Aynı şekilde İbn Mesud sizin bildiğiniz kadarıyla arkadaşlar bir mescitte akşam namazından sonra diyorlar ki bir grup toplanıyor Resulullah öldükten sonra. Diyorlar ki şöyle deyin, şu kadar zikir deyin, şu kadar subhanallah deyin, şu kadar tekbir getirin, şu kadar elhamdülillah deyin. Ve Ebu Musa el-Eş'ari evet İbn Mesud'a bunu haber veriyor. İbn Mesud'a gidiyor o mescide ve diyorlar ki ya Ebu Abdurrahman, ey İbn Mesud, bizler hayır istedik. Bizlerin niyeti güzel. Bizlerin niyeti iyi. Ma aradna illa hayran. Yalnızca hayır istedik. Yalnızca Allah'a yakınlaşmak istedik. Yalnızca ibadet istedik. Yalnızca Allah sevgisi istedik. Yalnızca Resulullah sevgisi istedik. Diyor ki İbn Mesud, bakın burada bir ilke, bir kural koyuyor İbn Mesud. Ve kem min muridin lil hayr lem yusibhu. Ve kem min muridun lil hayr lem yusibhu. Yani insan hayrı isteyebilir, niyeti olabilir ama hiç şüphesiz ki hayra isabet etmemiş olabilir. Neden? Onun fiili sünnete tabi olmadıkça, onun işi, onun sözü, onun itikadı sünnete göre olmadığı takdirde arkadaşlar. Aynı şekilde bakın son olarak İbn-i Nüceym El-Hanefi, El-Bahr-i Raik kitabında ne diyor arkadaşlar? Dikkat edin. Diyor ki men tekelleme bi kelimetil kufr hazilen ev la'iben kefere indel kul icma ve la i'tibara bi itikadihi. Ve la i'tibara bi itikadihi. Kim ki küfür kelimesini konuşur ise, yani şaka yaparak veyahut da şöyle böyle dalga geçerek, ama onun itikadında aslan yalnızca şakaydı, yalnızca yani kötü bir niyet yok idi olsaydı diyor, bu itikadınındaki olay kabul edilmez diyor. İcma konusuyla kabul edilmez diyor arkadaşlar. Dikkat edin, tamam. Evet arkadaşlar, devam edin.
Onun için şefaat ya Resulallah demekte dini açıdan hiçbir sakınca yoktur ve bunun bir sakınca oluşturmayacağını belirtmek için ben de bu programın, bu sorunun cevabında diyorum ki şefaat ya Resulallah.
Amin efendim.
İnşallah. Bakın arkadaşlar, hasbuk. Tabii bitirdik. Arkadaşlar bakın, bizim hakkı aramamız gerekir. Bu yüzden dolayı hakkı arayan kişiye bir delil yeter. Ama heva sahibine 1000 tane delil getirsen yetmez.
İnatçı kişiye 1000 tane delil getirsen yetmez. Bu yüzden dolayı Allah Azze ve Celle ne diyor arkadaşlar? وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا إِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةَ وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَى وَحَشَرْنَا عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ قُبُلًا مَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ وَلَكِنَّ أَكْثَرُهُمْ يَجْهَلُونَ. Dikkat edin arkadaşlar. Allah Azze ve Celle ne diyor? Ha Servet ne diyor Allah Azze ve Celle burada?
Eğer biz istedikleri gibi onlara melekleri indirseydik, ölüler de onlarla konuşsaydı ve her şeyi karşılarına toplasaydık, onlar yine de Allah dilemedikçe iman etmezlerdi.
Bakın arkadaşlar, bütün ayetler geliyor. Ölüler kabirlerinden çıkılıyor. Diyor ki hak bu. Bunu yapın. Melekler gökyüzünden iniyor. Diyor ki hak bu. Buna tabi olun. Ama inatçılıkları yüzünden tabi olmuyorlar. Bu yüzden dolayı Allah Azze ve Celle ne diyorsa asrifu an ayatiyellezine tekebberuna fil ardı bi gayril hak ve in yarav kulle ayetin la yu'minune biha ve in yarav sebilel rüşd la yettehizuhu sebila ve in yarav sebilel gay yettehizuhu sebila. Zalike bi ennehum kezzebu bi ayatina ve kanu anha gafilin. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Ha, ne diyor burada tefsirde Servet?
Şeyh Sa'di rahimahullah diyor ki yeryüzünde haksız yere kibirlenenleri Allah'ın kullarına, hakka ve hakkı getirenlere karşı büyüklük taslayanlara ayetlerimden, yani gerek dış dünyadaki ayetlerden gerekse iç alemdeki ayetlerden ibret almaktan ve kitabın ayetlerini gereği gibi kavramaktan yüz çevirteceğim. Bu durumda onları Allah çok büyük hayırlardan mahrum bırakır. İlahi yardıma mazhar kılmaz. Allah'ın ayetlerinden faydalanacakları şeyleri anlayıp kavramazlar. Hatta onlar gerçekleri ters görüp
Hasbuk. Hasbuk. Yani arkadaşlar bakın, hiç şüphesiz ki hakkı dilemeyen ve hakka karşı kibirlenen kişi hakla kendisi arasında bir perde koyulur. Tayyip, hakla kendisi arasında bir perde koyulur. Neden? Hakka karşı kibirlendiğinden dolayı. Neden? Hakkı istemediğinden dolayı. Neden? Hakkı tabi olmadığından dolayı. Neden? Dediğim dedik, çaldığım düdükten dolayı. Tayyip, neden? İnatçılığından dolayı. Bu yüzden dolayı mümin kişinin ve Müslüman kişinin, evet arkadaşlar, bu sıfatı taşımaması lazımdır. Arkadaşlar buraya kadar yeter inşallah. Subhanallah ve bihamdihi, eşhedü en la ilahe illa ent, estağfiruka ve etûbü ileyh.